Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni evcil hayvanını tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim yeni muhabbet kuşum. İsmi Kartopu Beyaz. Erkek arkadaşlar. İşte arkadaşlar kafası böyle mavi. Sulu böyle. Yemlikleri iki tane şurada. Arkadaşlar konuşabiliyor ama kamerayı görünce sustu. 2 saattir konuşuyordu. Cak cak diye. İşte arkadaşlar buraya şeftali koydum. Yerimi bilmiyorum artık yediyse. Genelde elma yiyorlar diye biliyorum da. En çok. Kaka taşı var arkadaşlar şurada. Şurada göstereyim. Şurada. Heh. İşte arkadaşlar. Hepsini yedi arkadaşlar. Bugün koydum, yarısından çoğunu yedi. Hep de yedi, aşağıda hepsi. Yarısından çoğu da herhalde kabukları oldu. Aynen kabukları. İşte arkadaşlar kuşum böyle. Yani. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.